Yani su arıtma cihazı aslında ülkemizde aşağı yukarı on on beş senedir, hatta yirmi senedir ve son beş senedir çok artık gündemde ve revaçta. İnsanlar e, su arıtma cihazı konusunda bir farkındalık oluşmaya başladı. Tercih etmeye başladılar hızlı bir şekilde. Şöyle ki yani ilk etapta biz bu işi baştan söylediğim gibi tabii ticaret olarak yapıyoruz ama birinci şiarımız şudur. Biz bunu bir misyon olarak üstlendik. Günlük iki buçuk litre su içilmesi gerektiğini bütün hekimler, bütün uzmanlar söylüyorlar ama günlük iki buçuk litre su içmiyoruz, içemiyoruz, içemediklerini söylüyorlar. Ee, ve biz neden iki buçuk litre su içilmesi gerektiğini anlatıyoruz. iki buçuk litre su, yani vücudun su rezervi var biliyorsunuz. Vücudun yüzde sekseni, hücrelerin yüzde doksanı sudur biliyorsunuz. Sudan oluşur. Ve bu rezervler eksildikçe yani iki buçuk litre onu tamamlamamız lazım. Hekimlerin ve uzmanların söylediği bu rezerv azaldıkça biz o suyu tamamlayamıyorsak vücudumuz o dolaşım sistemini, boşaltım sistemini, enerjiyi işte hücrelere götürebilmek için suyu kullanmaktadır. Ve boşaltımı da yine toksinleri, serbest radikalleri vücuttaki suyla atabilmektedir. Bunu almadığımız zaman hücrelerdeki suyu kullanmaya başlıyor. Atıyorum mesela akciğerlerdeki suyu kullanırsa vücut o boşaltım, dolaşım sistemini çalıştırabilmek için astım oluyoruz. Yine e, pankreastaki suyu kullanırsa rezerv olarak, yani iki buçuk litre su içmedik e, ve metabolizmamız pankreastaki suyu kullandı. Diyabet hastası oluyoruz. Kandaki suyu kullanırsa gene aynı şekilde Mustafa Bey hipertansiyon hastası oluyoruz. Bağırsaklardaki suyu kullanırsa, yani iki buçuk litre içmedik, bağırsaklardaki suyu e, metabolizmamız kullandı düzeni, sistemi çalıştırabilme adına. Ve e, kabızlık başlıyor ve ilerleyen dönemde kolon kanseri olayını yaşıyoruz. E, Ve en enteresan bir şey söyleyeceğim. Yani biliyorsunuz çağımızın vebası kanser. Kanserleşmede de yani e, hücrelerde eğer yeteri kadar su miktarı olmazsa yüzde doksan su olması gerekiyor biliyorsunuz hücrelerin. Yeteri kadar su miktarı olmazsa hücreler pörsüyor, süngere benzer ve e, beyin e, komuta edemez hale geliyor. Oksijen gönderemez hale geliyor hücrelere. Ve biliyorsunuz kanser hücrele, hücrelerin anarşik hareket etmesi, yani beyinden bağımsız, metabolizmadan bağımsız hareket etmesi olduğu için kanserleşme süreci başlıyor az su içmekten dolayı. Yani hani misyon bu işin neresinde olduğu işte aşikarane ortada. Yani insanlar illaki bizden içmesinler ama sağlıklı suyu, iki buçuk litre, üç litre suyu, yani dünyada tek yan etkisi olmayan yani gıdadır su. Yani istediğiniz kadar içebilirsiniz. Fazlasının zararı yoktur. iki buçuk üç litre ülkemizin insanları, dünya insanları su içmeli. İşte şebeke sularında dünyadaki kirlilikten dolayı, yani ülkemizle alakalı bir şey değil. Dünyadaki kirlilikten dolayı biraz önce işte değindiğimiz gibi işte sanayileşmeden, teknolojinin artmasından dolayı serbest radikaller dediğimiz işte arsenik, nitrit, alüminyum, civa gibi, siyanür gibi, işte radyoaktif maddelerin atıkları gibi, işte tarımdaki kullanılan zehirlerin atıkları gibi bir sürü serbest radikal karışmış ve yine bunlar içmeye devam ettik. Yani atıyorum işte müşteriler bize diyor ki tamam biz işte damacana alıyoruz veya şaşal su alıyoruz ama yemekte şey kullanıyoruz, şebeke suyu kullanıyoruz. Ondan sonra çayda şebeke suyu kullanıyoruz. Yani emin olun Mustafa Bey, yani içmekle yemek arasında hiçbir fark yok yani. Yemeği kaynattığımız zaman, pişirdiğimiz zaman kimyasalları yok edemiyoruz. Şu olsun istemiyoruz. Hastalanıp tedavi olunsun istemiyoruz. İnsanlarımız hastalanmasın. Dünyada olduğu gibi, bilinçli e, toplumlarda olduğu gibi e, sağlıklı kalınsın istiyoruz. E, damacanalarda işte biraz önce bahsettiğim gibi yetmiş kullanımda imha edilmesi gerekiyor. Ama ülkemizde on on beş yıldır kullanılan damacanalar var ve bu damacanalardaki fosgen denilen B P A içeren madde suya karışmaya başlıyor. Çünkü on sekiz saatte tüketilmesi lazım, yetmiş kullanımda imha edilmesi lazım. Biliyorsunuz müstamel kullanıyoruz damacanaları. İşte biz kullanıyoruz, bizden sonra başkaları kullanıyor, başkalarının kullandığını biz kullanıyoruz. Yani hastanede kullanılabiliyor, tamirhanede kullanılabiliyor. Yani çok enteresan yerlerde kullanılabiliyor veya sizden önce kullanan kişi ne kadar hijyenik, yani bir hasta, bulaşıcı bir hastalığı olup olmadığını bilmiyorsunuz. Bu ozonla temizlenmesi gerekiyor ve Dünya Sağlık Örgütü'nün kriterine göre de yüz seksen litre suyla temizlenerek o ozon damacanadan arındırılabiliyor. Ozon da başlı başına zaten tehlikeli bir olay. yüz seksen litre suyla, yani büyük de bir su israfı var. Yani damacana başına yüz seksen litre su gerekiyor temizlenebilmesi için. Ama maalesef ki gittiğim, gördüğüm yerler var. Ülkemizde ozonlama, dezenfeksiyon sistemi damacana firmalarının gördüklerimde yok. İki tarafı, her tarafı keskin bıçak yani damacanalar. Hem su israfı bakımından, hem sağlık noktasında, hem teknoloji anlamında işte dedik ilkel taşıma getiriyor, birileri getiriyor. Çok maliyetli bir şey. Yani bunları anlattıktan sonra da çözüm noktasında önerilerimiz var. Yani illaki bizi tavsiye etmesinler. İşte arıtma cihazı alırken nelere dikkat etsinler? Nasıl alsınlar? Arıtma cihazı nedir? Yani çok piyasada dolaşan şeyler de var biliyorsunuz. Doğru olmayan bilgiler de var. Ticari amaçlı uydurulmuş yalanlar var. Piyasada dolaşan yalanlar var, tahşidatlar var. İşte su arıtma cihazlarının mineralleri yok ettiği gibi, çok fazla atık ürettiği gibi buna benzer doğru olmayan şeyler var, yalanlar var. Artık yani bütün dünyada kabul görmüş bir teknolojidir arıtma sistemleri ve ülkemizde birçok yani hastanede bile artık kullanmaya başlamıştır. Bütün hastaneler kullanmaya, hekimler kullanmaya ve tavsiye etmeye başlamıştır. Ama işte ticari kaygılardan dolayı e, yani bu tür e, piyasada doğru olmayan bilgiler dolaşabiliyor. Kesinlikle itibar edilmemesi gerekiyor. Çünkü bilimsel bir olaydır. Yani senelerce denenmiş, denekler üzerinde, kobaylar üzerinde belki denenerek ondan sonra piyasaya sürülmüş, arz edilmiş teknolojilerdir arıtma sistemleri. Keza yani bırakın hani yüzlerce Zarar görmüş insanı, bir kişi bile zarar görse arıtma sistemlerinden, bütün dünyada şu an bu şekilde büyüyerek satılan ürünler olmazlar diye söylemek istiyorum.